Merhabalar dostlarım, Geçme Annem sayfasına hoş geldiniz. Öncelikle video biraz geç kaldığı için özür dilerim. Günüm çok yoğundu, ondan dolayı şimdi atma fırsatı buldum. Evet, Jandarma Sahil Güvenlik Fakültesi subay alımının, lise mezunu subay alımının değerli dostlarım, birinci yedek listesi açıklandı. Hemen bu yedek listesinde bakacağımız zaman bakın eşit ağırlıkta yedek 46'ya kadar, yine eşit ağırlık şehit gazi yakınlarımızda yedek birinci adaya, sözelde şehit gazi yakınlarımızda yedek birinci adaya ve sözel bölümünden ise aldığında toplamda yedek 11. adaya kadar burada biz sıranın gelmiş olduğunu görüyoruz değerli dostlarım. Şu kadarını sizlere söylemek istiyorum. Bakın geçen sene 6 tane liste açıklanmıştı. Hatırlıyorsanız bakın canlı yayında da ben bunu söylemiştim. Bakın ilk listede eşit ağırlıkta bakın 49. adaya kadar gelmişti. İlk listede 49. adayları görmüştük biz. Bakın aynı zamanda bakın özür diliyorum, son listede 49. adayları görmüştük. Sözelde bakın 16. yedeğe kadar geldi. Sayısalda da 10. yedeğe kadar gelmişti. Yani bu sene ilk listeden özellikle eşit ağırlık bölümünde 46'ya kadar gelmesi bu daha da fazla alım yapacağını gösterir değerli dostlarım. Ha yedek kaça gelir bunları zaten ben önceki canlı yayında da söyledim. Özellikle eşit ağırlıkta olanların ilk yüzün içindeki adayların mutlaka süreci takip etmeleri gerektiğini, yine sözel ve sayısal bölümünde ise ilk 50'nin içinde olan adayların mutlaka süreç boyunca takipte kalmaları gerektiğini değerli dostlarım belirtmiştim. Yine aynı şekilde söylediklerimi de burada tekrar etmek istiyorum. Yine bir iki güne bir canlı yayın yapıp detaylı şekilde yorumlarız değerli dostlarım. Bir de şu an sırası gelen adayları tebrik ediyorum. 22 Eylül'e kadar kayıt yapmaları gerektiğini buradan bir kez daha söylemek istiyorum değerli dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. İyi akşamlar.